Arkadaşlar çıkın gelin, çıkın gelin, çıkın gelin. Saray ilçemize yılbaşı haftasında çok özel etkinlikler var, özel sürprizler var. Çıkın gelin, çıkın gelin. Saray ilçesindeyiz arkadaşlar. Ailece bekliyoruz. Sakın geç kalmayın, sakın geç kalmayın arkadaşlar. Sürprizler burada, Saray ilçesinde. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. yedi yirmi dört saat üç yüz altmış gün gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Gezi, kültür, sanat, müzik, meslek, ilaveten sosyal sorumluluk projesi yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen gönüllü. İlaveten de hayvanlar, üreten kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler, S M hastaları, çevre doğa ve öğrenci için sosyal sorumluluk projesi yapıyoruz arkadaşlar. Bizde para almak ve para vermek yok. Ücretli ve ücretsiz ve markalı tanıtımlar kesinlikle yoktur arkadaşlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi beş günlerden Cuma günü efendim, mübarek gün. Neredeyiz? Tekir, e, Trakya'nın Paris'i olan, başkenti olan Tekirdağ ilimiz efendim. elli dokuz Tekirdağ'ın ilk ilçesi olan, serin ve sakin, sessiz bir ilçesi olan Muratlı ilçesindeyiz efendim. Hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız ve e, Saray ilçemizde çok güzel bir sürprizler. Özellikle burası köy tadında, doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle çok özel yerlerden. İlaveten de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en çok sevdiği ilçelerden biri. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi bin dokuz yüz on sekiz yılında kuruldu efendim. Cumhuriyet'ten kuru, e, ilan edilmeden önce kuruldu ve bir sürprizimiz daha var. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla beraber ilk ziyaretini gördüğünüz gibi burada yapıp burada halka hitap etmiş efendim. Burada ölümsüz heykeli var efendim. Gerçekten çok güzel. Burası da arkasında tarihi Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'nin tarihi binası efendim. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz efendim. Paşamız daha sonra on dokuz Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi günü Perşembe günü tekrar buraya gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz ölümsüz bir anıtı var efendim. O günü canlandıracak çok özel günlerden biri efendim.
Arkadaşlar Saray ilçemizde çok özel bir kaplıca var. Trakya'nın ve Tekirdağ'ın ilk ve tek olan kaplıcası arkadaşlar. Doğal suyumuzun sıcaklığı otuz sekiz kırk derece efendim. Yerli ve yabancı turistlerin, ailece herkesin çok ilgi gösterdiği yerlerden biri efendim. Sabah ve akşam yemekleri var. İ-, ilaveten spor hizmetleri var efendim. Keşke, masaj ve köpük hizmetleri de var arkadaşlar. İlaveten de özellikle yaşlılar için, engelliler için çok uygun olan bir kaplıca tesisi arkadaşlar. Yaşlılar, engelli ve akülü araçlar ve ilaveten bebekli araçlar için çok güzel efendim. Engelli araçlar için yardım çağrı zili var efendim. Gerçekten çok güzel. Bu güzel tesisi Saray ilçemize, Tekirdağ ilçesine kar-, e, kazandırdığı için kurumuna, ilaveten güler yüzü çalışana ve uzman olan çalışanlara güler yüzü teşekkür ederiz. Ailece yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün Saray ilçemizdeki kaplıcaya bekliyoruz efendim. Herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler efendim. Arkadaşlar Saray ilçemiz parklarıyla çok ünlü olan bir yerdir, bir ilçemizdir. Burada çoğu parklarda değerli insanlarımızın, e, isimleri veriliyor. Karşımızda da Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'nin şeyi Profesör Doktor Türkan Saylan Park efendim. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'ne çalışana, emeğe geçen tüm mühendislerimize teşekkür ederiz. Arkadaşlar Saray ilçemize çok özel bir yer gördüm efendim. Kitabevi ve kafe merkezi. Gerçekten bugüne kadar gördüm. Tekirdağ ilimizde, Trakya'da ve, e, ilçelerinde ilk ve tek gördüğüm yer Cemal Beyefendi var, Cemal Ustamız var. Burada hem gelen, e, öğrenciler hem aileler ilaveten alışveriş yapıyorlar. İlaveten burada çay, kahve, özel lezzetler, özel tatlar yiyorlar. İlaveten de ödevlerini yapıyorlar. E, saat sekizden ona kadar açık arkadaşlar. E, Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Saray Kültür Merkezi Pazar yolunda arkadaşlar. Bu güzel iş yerinden dolayı, bu güzel kültür, e, işletmesinden dolayı Cemal Bey'e, Cemal Beyefendi'ye, Cemal, e, ustamıza teşekkür ederiz. Ona hayırlı işler dileriz. Arkadaşlar amin. Bugün mübarek gün, Cuma günü. Burada Trakya'nın, Tekirdağ'ın, ilaveten Saray ilçemizin tarihi camisi var efendim. Ayaz Paşa Camisi bin beş yüz yirmi beş yıl efendim. Osmanlı İmparatorluğu'nun en güzel motifleri, en güzel camilerden biri efendim. Tarihi camimiz. Arkadaşlar Saray ilçemizin ve ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'nin özel tarihi binanın önünde Bülent Ecevit Parkımız var efendim. Bülent Ecevit saygıdeğer beyefendi sonsuza dek yaşıyor. Burada çok özel etkinlik oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar parkımızda otuz bir Aralık çarşamba gecesine kadar her gece burada çok özel ışıklandırmalar oluyor. Çok özel etkinlikler oluyor. Çok güzel sürprizler oluyor. Herkesi Bülent Ecevit Parkı'na bekliyoruz efendim. Arkadaşlar Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk en çok sevdiği ilçe efendim. Mur-, Saray ilçesi, sarayda yaşayanlar ve buranın sarayın seyri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü çok seviyor. Her yerde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın resimleri var. Bu gördüğünüz resimler tamamen gerçek resimler arkadaşlar. Gerçekten sevginin en yüksek olduğu yerlerden biri efendim. Arkadaşlar ilçemizde iki bin yirmi altı etkinliği devam ettiği yer. Burada da çok özel bir anıtımız var efendim. Trakya'nın ve Tekirdağ'ın en özel, en büyük anıtı efendim. Görüyorsunuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli var. Yukarıda da arkadaşlar kırmızı beyaz ay yıldızlı Türk bayrağımız var arkadaşlar. Sonsuza dek göklerde her zaman dalgalanıyor, dalgalanıyor, dalgalanıyor. Arkadaşlar şehrin göbeğinde yüzüncü yıl Saray ilçemizin parkı ve ormanı var arkadaşlar. Yaklaşık beş on dönüm. İlaveten de üç dönümlük yürüyüş parkı var içinde. Parkur var, bisiklet parkımız var. Çocuklar için çocuk parkı var, oyun parkı var. İlaveten de spor yapmak için spor aletlerimiz var. Özel tatlar, özel lezzetler var. Kafeteryalar var arkadaşlar. Burası yedi yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün güvenlik kameraları var. İlaveten güvenli güvenlikçiler var. Herkesi ailece gönül rahatlığıyla güzel vakit geçirebileceği, güzel oyunlar oynayabileceği, özel tatlı yiyebileceği çok özel yerlerden biri. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne çalışana, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Herkesi Saray ilçesindeki kent parkına, kent ormanına bekliyoruz efendim. Sol tarafımda çok özel orman var. Arkadaşlar neredeyiz? Saray ilçemizdeki İstanbul Caddesi'nin olduğu yerde Türkiye, e, Türkiye'nin değil, Tekirdağ'ın ve Trakya'nın ilk ve tek kadın kasabı olan Fatma Hanımefendi'nin, Fatma Anne'nin, Fatma Usta'nın yerindeyiz efendim. İşleri çok yoğun olduğu için onu bir türlü söyleşi yakalayamıyoruz. E, ilaveten de on beş yıllık e, ustalık yapıyor arkadaşlar. Çok titiz, çok şey, çok çalışkan, gece gündüz koşturuyor. Ayrıca hayvan çiftliği de var. Gerçekten ilaveten iki üç tane dükkanı var. İlaveten çok duyarlı bir insan. İlaveten de kayması için çok güzel buraya e, şey koymuş, sünger koymuş, beş kayma. İlaveten de sağ tarafta izmarit çöp kutumuz var. Gerçekten çok güzel. Ne diyor tüm esnaflara? E, dükkanın kenarına mutlaka izmarit çöp kutusu koyun. Tertemiz çevre ve doğa için. Fatma Hanımefendi'ye, Fatma Ustamıza Arkadaşlar Saray Caddemizde sağlı sağ tarafından sol tarafından gördüğümüz sarı taşlarımız var. Engellerimiz, güzel rampalarımız var. Gerçekten Saray ilçemiz hem engelliler yönünden hem yaşlılar yönünden gerçekten çok güzel, çok düzgün kaldırımlar var. Rampalar çok güzel, yaya geçişleri gerçekten çok güzel. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'ne ilaveten Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Arkadaşlar cennet doğanın ve tertemiz çevrenin en güzel olduğu yer, yer burası efendim. Böyle güzel yeri hiçbir yerde bulamazsın, göremezsiniz. Kaşromuz var efendim Saray ilçemizde. Lale Deremiz var meşhur. İlaveten Karara var efendim. Görüyorsun cennetin ve doğanın en son, en güzel yerinden efendim. Bunları görmek için mutlaka ama mutlaka Saray ilçesine gelin efendim. Ailece gelin. Burada vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Sevginin, saygının güler yüzü olduğu en güzel ilçelerimizden biri efendim. Hemen karşımızda da kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var arkadaşlar. Arkadaşlar Trakya'da ve Marmara'da ilk ve tek çocuk bahçesi olan çok özel bir yer. Kumda. Biliyorsun kum çocuklarımızın hem sağlığı için hem onun gelişimi için çok önemli. Gerçekten kumdan çok güzel Alp Çocuk Bahçesi yapmışlar efendim. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi'ne, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışana, emeğe geçen tüm mühendislere teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüyorsun bir de tel örgülü var. Güvenliği sağlanmış, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Görüyorsun tel örgülü yaklaşık bir buçuk metre boyunda. Çocukların gönül rahatlığıyla oynuyor, oynayabileceği yer. Burada da özel kafeteryalar var. E, kamelyalar var efendim güzelce. Yine karşımda doğa resimleri olan çok özel yerlerden biri efendim görüyorsunuz. Tamamı otantik spor ale, e, çocuk aletleri olduğu yer arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar ambleminde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün paşamızın heykeli olan tek belediyemiz efendim. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti Saray Belediyesi efendim. bin dokuz yüz on sekiz Atatürk'ümüzün en çok sevdiği ilçelerden biri ve burada yaşayanların da en çok sevdiği liderden biri efendim. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Her ikisine de teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, canlar, dostlar, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın sevgisini daha çok yaşamak istiyorsanız ilaveten Saray ilçemizde sürpriz lezzetler, sürpriz özel lezzetler, özel tatlar yemek istiyorsanız ve çok özel tarihi yerleri görmek istiyorsanız mutlaka ailece sizi Tekirdağ ilimizin çok özel en son ilçesi olan Saray ilçemize bekliyoruz efendim. Burası yedi yirmi dört saat canlı, ilaveten köy tadında sevginin, saygının, güler yüzün, huzurun, güvenin en yüksek olduğu yerlerden, ilçelerden biri efendim. O yönden hepinizi Saray ilçesine ailece bekliyoruz efendim. İlaveten de Kırmızı Elma sıfır beş Kültür Sanat, ilaveten gönüllülük sosyal sorumluluk projesi olan Kırmızı Elma sıfır beşi kanalımıza ailece takip etmeyi, abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. İlaveten de arkadaşlar beğendir yapmayı, olumlu ve olumsuz değeri e, eleştirinizi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyoruz. İlaveten de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ama hepinizi en kısa zamanda Saray ilçemize bekliyoruz. Herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler ve afiyet olsun. Sürprizleri gelin gözlerinize görün. Çıkın gelin, çıkın gelin, çıkın gelin arkadaşlar.